Merhaba, İngilizce ileri seviye metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte kısa bir ileri seviye metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı sixty-six million year old embryo, altmış altı milyon yaşında ya da altmış altı milyon yıllık embriyo. Şu şekilde bu yaş ifadesi isimden sonra geli, gelip de yaşında dır gibi kullanılmadıkça, yani isimden sonra değil de isimden önce sıfat gibi kullanıldığı müddetçe e, bu ifade tirelerle birbirinden ayrılır. Yani bu, bu nedenle de altmış altı milyon year ve old kelimelerin arasında birer tire var. Çünkü bu ifadenin tamamı bir sıfat olarak kullanılıyor embriyonun önünde. Scientists discovered a perfectly preserved embryo. Bilim insanları kusursuz bir şekilde korunmuş bir embriyo keşfettiler. In a sixty-six million year old dinosaur egg, altmış altı milyon yaşında ya da altmış altı milyon yıllık bir dinozor yumurtasının içinde. Named Baby Yingliang. Şimdi burayı şöyle düşünebiliriz. Yani it was named Baby Yingliang. Burada bir reduction var gibi düşünebilirsiniz. Ona Bebek Yingliang adı koyuldu. Virgülü atıp devam etmesini de şöyle yorumlayacağız. Ee, Bebek Yingliang adı verilen embriyoyu people discovered, insanlar keşfettiler. The spectacular fossil, muhteşem fosili in Ganzhou City, China, Çin'deki e, yanılmıyorsam şu Z H'de Cu şeklinde okunması gerekiyor e, Çince'ye göre. In Ganzhou City, China, Çin'deki Ganzhou şehrinde e, keşfettiler. The fossil measured twenty-seven centimeters long. E, measure ölçü demektir. Yani bizim Türkçedeki mesela mezura oradan geliyor. Ölçmek için kullandığımız. Fiil olarak kullanıldığında hani boyutunda anlamına gelir. The fossil measured twenty-seven centimeters long. E, fosil yirmi yedi santimetre uzunluğunda, from head to tail, baş kısmından to tail, kuyruğa kadar. And it rested, ve o, şimdi rest dinlenmek demek. Tabii biz bunu burada hani e, duruyordu diye çevireceğiz. It rested ya da durdu diye. It rested inside a seventeen centimeter long egg ve o on yedi santimetre uzunluğunda bir yumurtanın içerisinde duruyordu. It was put, burası pasif yapı, o koyuldu in a museum, bir müzeye koyuldu. Into, into storage, bir müzede bir depoya koyuldu. After people uncovered it in two thousand, Uncover gene keşfetmek demektir. Yani çıkarmak, hani e, kazarak çıkarmak gibi düşünebilirsiniz. Bulmak olarak yorumlayabilirsiniz. E, evet, insanlar iki bin yılında onu e, bulduktan sonra. When construction work began on the museum, müzede inşaat çalışması başladığında people sorted through old fossils. Tabii e, sort da sıralamak demek, tasnif etmek demek. Yani insanlar ne yaptılar? Elimizde ne var ne yok anlamında sort, sıraladılar. Eski fosilleri şöyle bir e, yani baştan sona bir sıraladılar. And researchers ve araştırmacılar turned their attention to the egg. Araştırmacılar ilgilerini çevirdiler bu yumurtaya, yönlendirdiler anlamında. Ha, biz bunu e, şöyle çeviririz en güzel Türkçe ve araştırmacıların ilgisi yumurta üzerinde odaklandı. As they suspected it held an embryo inside. Çünkü onlar şüphe ettiler. Onun, hold tutmak demektir. Held an embryo inside, içinde bir embriyo tuttuğundan ya da içinde bir embriyo olduğundan şüphelendiler. The discovery has given researchers a greater understanding. Bu keşif araştırmacılara e, daha büyük bir anlayış verdi. Tabii Türkçe'ye biz bunu daha geniş, daha e, iyi, daha geniş bir anlayış e, sundu gibi de alabiliriz. Ya da daha fazla bilgi verdi olarak da alabiliriz. The discovery has given researchers a greater understanding. Bu keşif araştırmacılara e, daha geniş bilgi verdi olarak da çevirebilirsiniz. Of the link, bağa dair. Hangi bağa dair? Between dinosaurs and modern birds. Dinozorlar ve modern kuşlar arasındaki bağa dair daha ayrıntılı ya da, ya da daha fazla bilgi sağladı. Since the fossil was well preserved, since burada için anlamında çünkü sebep sonuç ilişkisi var. Bu cümle ve kendinden sonra gelen cümlecik arasında virgülle ayrılan. Fosil iyi korunduğu için scientists could see its posture clearly. Posture duruş demek, e, pozisyon demek. E, iyi korunduğu için bilim insanları onun duruşunu ya da pozisyonunu e, açıkça görebiliyordu ya da görebildiler. Its head lay on the belly. Kafası yani embriyonun başı lay on the belly.
E, şöyle göbek kısmının üzerinde duruyordu. E, göbeğe yatmış vaziyetteydi yani. Forming a special curling posture. Forming burada zarf tümleci, oluşturarak, ne oluşturarak? Özel bir curling yani kıvrılma pozisyonu oluşturacak şekilde. Similar ve benzer şekilde, similar to that of modern bird embryos, modern kuş embriyolarına benzer şekilde. Peki modern kuş embriyolarının hangi haline benzer şekilde? Shortly before they hatch, yumurtadan çıkmadan kısa bir süre önceki hallerine benzer bir şekilde. Therefore, bu nedenle scientists believe that, bilim insanları inanıyorlar ki the tucking posture, tucking kıvrılma pozisyonu, tucking kıvrılma demek, kıvırma demek. Tucking posture, posture da duruş demekti. That modern birds develop, modern kuşların geliştirdiği kıvrılma pozisyonu for successful hatching, başarılı bir yumurtadan çıkış için could have come from, gelmiş olabilir. Ee, could have ve fiilin üçüncü hali, modalları geçmişe dönük, yüzü geçmişe dönük kullandığımızda modal'dan sonra have ve fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Ee, evet, gelmiş olabilir. From dinosaurs, dinozorlardan gelmiş olabilir modern kuşların. Ee, modern, e, modern kuşlar, e, evet şöyle, e, modern kuşların oluşturduğu kıvrılma pozisyonu başarılı bir yumurtadan çıkmak için could have come from dinosaurs, dinozorlardan gelmiş olabilir. Tens or hundreds of millions of years ago, e, onlarca, on milyon ya da yüzlerce milyon yıl önce. Onlarca ya da yüzlerce milyon yıl önce. Ve e, bu embriyoya dair bir görsel duruyor karşımızda. Evet, baş göbek kısmına yatmış, e, bacaklar da kıvrılmış şekilde. E, bu pozisyon işte e, modern kuşların bu pozisyonu şu anda e, dinozorlardan almış olabileceği düşünülüyormuş e, modern çağın bilim insanları tarafından. Experts said that, bilim insanları dediler ki the dinosaur belonged to a toothless feathered, toothless feathered theropod dinosaur. Bilim insanları dinozorun, dinozorun ait olduğunu söylediler. Belong to. Neye ait olduğunu? A toothless feathered theropod dinosaur. Dişsiz, dişsiz, e, toothless, feathered, tüylü theropod dinozora ait olduğunu or ya da Oviraptorozora ait olduğunu, e, Oviraptorozora ait olduğunu söylediler.
It lived in what is now Asia. O yaşıyordu. Bugün ya da şimdi Asya olan yerde and North America ve Kuzey Amerika'da yaşıyordu. Between a hundred million to sixty-six million years ago, yüz milyon yıl ila altmış altı milyon yıl e, arasında bir süre önce e, şu an Asya olarak bilinen ve e, yerde ve Kuzey Amerika'da yaşıyordu. Tabii e, şuradaki e, hundred million to sixty-six million years ago tabii kesin net bir bulgu olmadığı için tam olarak bu konuda araştırmalar devam ettiği için e, ortalama bir rakam verilmiş. Metnimiz burada son buluyor. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.